Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haroşalı böyle sarmaşıklar, yelek örneği, hırka örneği, battaniye yapabileceğiniz bir örnek anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta böyle yeleklik zincir ip kullandık. üç numarada şişim var. üç numara. Şimdi bugün sizlere iki tane böyle örneğini anlatacağım. Hem arası hem de iki örneği. Bir örneği için dört ilmek, arası için de dört ilmeğe ihtiyacımız var. Toplam sekiz ilmek. Bir örnek, bir ara. Şimdi hemen başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz modelimizi de. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra hemen arka yüzden örüyorum. Bakın bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Arka yüzden. Sizler yapacağınız modele göre lastik, yani ucunu istediğiniz değişik değişik lastikler yapabilirsiniz. İster haroşa, ister bir düz bir ters, farklı lastikler de kullanabilirsiniz modelinize göre. Şimdi tamamını bakın ters ördüm. Burası arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyim örneğimin. Yanlarda yan ilmeğimden sonra iki tane haroşa örüyorum yanlarda. Sonra bir iki ilmeği önce sağa doğru bir aldım, doladım ve iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra arada bir, iki, üç, dört tane haroşam var. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. bir ile ikiyi sağa doğru bir aldım, doladım. Sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Başlarken ve sonda iki tane haroşa yeterli. Şimdi arka tarafına geldiğimizde arka yüzünü örneğimizin tamamını yine ters örüyorum bakın. Bütün ilmeklerimizin tamamı ters. Bu da o kadar zevkli bir örgü. Zaten videomuzu izlediğinizde göreceksiniz her yaparsanız. Hem kolay hem de kibar bir yelek örneği. Şimdi ön yüzüne geldik. Bakın yan ilmekten sonra yine iki tane haroşa örüyorum. Şimdi buradaki dört ilmeğimi birinci sırasında ne yapmıştık? İkisini sağa doğru almıştık. Şimdi iki ilmeği önce örüyorum, sağda olanı. Sonra doladım. Bakın. Şimdi de iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Arada iki tane haroşam var. Dört tane pardon. Dört haroşa. Aralarda hep dört haroşa. Şimdi bu dört ilmeğimin önce sağa doğru olanını iki ilmeği ördüm. Sonra doladım.
Ve iki ilmeği şimdi sola doğru. Arada iki tane haroşam var. Başta ve sonda. Arka yüzü tamamen ters. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi izleyin. Bir örnek daha anlatalım, tam anlaşılsın. Arka yüzü tamamen ters değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüze geldik. Bakın biraz belli olmaya başladı ama daha az olduğu için. Şimdi yan ilmekten sonra iki tane haroşa örüyorum. Sonra buradaki dört tane ilmeğimin ikisini sağa doğru bir aldım, doladım ve iki tane düz örüyorum. Arada dört tane haroşam var. Hep bu işlemi ön yüzde yapıyoruz. Şimdi bakın sağa doğru iki ilmeği bir doladım ve iki tane düz örüyorum. Yanlarda ve başta iki haroşa. Biraz belli olmaya başladı. Bir sırada anlatacağım. Arka yüzü tamamı ters. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmanızı niçin istiyoruz? Bizim örgülerimizden haberdar olmak için sizlere bildirim geliyor abone olduğunuzda. O yüzden ücretli falan değil zaten. Bakın şimdi son sırasındayım. İkinci örneğimizin. Şimdi ne yapıyoruz? Başta iki tane haroşamız var. Bunları sağa doğru birinci sırada toplamıştık. Şimdi ikisini düz örüyorum. Sonra bir doluyorum. Diğer iki ilmeğimi sola doğru. Arada dört haroşa. Şimdi iki tane ilmeğimi düz ördüm. Doladım ve iki ilmeği de sola doğru. Yani bir e, iki ilmeği sağa doğru, bir iki ilmeği sola doğru. Arkası tamamen ters. Ben sıramı tamamlarken siz örneğimi izleyin. Sizlerle örmüş olduğum parçayı da gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum. Şöyle hemen Bakın bu renkten de ayrı bir güzel durdu. Şöyle yeşilin üstüne. Tam e, yelek, dediğim gibi bebek takımlarında da kullanabileceğiniz bir örgü. Haroşalı sarmaşıklar. Bakın yeşilden de ayrı bir gösterdi. Bu lila renginden de ayrı bir. Umarım örneğimiz anlaşıldı değerli izleyicilerim. Bakın ne kadar kolay ve zevkli bir örgü. üç numara şiş kullanmıştık. Sizler dilediğiniz, yani kalın ipiniz varsa üç buçukta kullanabilirsiniz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.